Ne görüyorsun oradan tam olarak?
Vallahi bir şey yok. Çizilmiş.
Kaç senelik lan?
Kaçlık bu?
50'lik.
50'lik maşallah.
Evet.
Evet. Başladık mı burada? <laughs>
Celal Erhan Tetik hocam.
Buyurun.
Nasılsınız canım?
İyi valla nasıl olalım işte ya.
Öyle bir girdik ki audition çekimi gibi oldu.
<laughs> Ne yapayım abi işte ya.
Ne yapıyorsun abi? Mekan değiştirdin.
Evet, mekan değiştirdim artık. Çekim yapabileceğimiz bir mekanımız oldu en azından. O noktada mutluyum.
Kendine ait bir evin oldu.
Ya sen ne diyorsun?
Benim aşağı yukarı 2011'den beri kurduğum bir hayali sen şu anda çatır çatır abi yaşıyorsun.
Vallahi işte dediğim gibi enteresan. Tabii bir 25 yıldır yaşadığım bir ev vardı.
Evet.
Oradan buraya gelmek bir değişik bir durum ama yani şu anda alışma evresindeyiz diyebilirim yani.
Evet. Peki çok fark etmemişsindir. Ne kadar oldu sen buraya taşınalı?
Bir haftadan az oldu yani.
Oo bayağı o zaman. <laughs> Şey sorsam bir şey elde edebilir miyim?
<laughs>
Onun derdindeyim. Böyle hani tek yaşıyor olmanın, ya tabii kardeşinle yaşıyorsun da aileyle yaşıyor olmaktan farkı. İyi ya da kötü yanları. İçin için böyle efil efil, ılık ılık özlediğin.
Vallahi yemek herhalde yani. Çünkü buzdolabı var bir tane. İçi boş. Yani hiçbir şey yok. Yani yemek. Sabah uyandığın zaman iki tane kalper peyniri var dolapta. Bir su var.
Evet.
Ekmek de yok. Bir de yaklaşık bir haftadır halamın getirdiği bir tane barbunya plaki var. Arada acıktığım zaman onu kaşıklıyorum. Yani yemek konusunda sıkıntı var ama onun dışında rahatız yani.
İyi güzel.
En azından zırt pırt odaya giren birileri yok.
Ha güzel bak benim sorumdan önce girdin. Şimdi tek yaşıyor olmanın dezavantajı olarak yemeği söyledin. Avantajı olarak ne dersin? Yani ulan iyi ki şu an tek yaşıyorum dedirten.
Ya işte dediğim gibi en azından rahatsın evde. Zırt pırt gelen birileri yok odaya falan yani. Özellikle tabii ki pederin long diye odaya girmesi.
Tabii bizim biliyorsun zaten aynı. Bu arada kuzeniz biz. Beni tanıtmadın ama.
Ha!
<laughs>
<laughs> Kim o ya? <laughs> Evet, Zeki Eren Balaban.
Biz bu arada kuzeniz evet.
Kendisi değerli yönetmenimiz.
Evet.
Sağ olsun.
Aa estağfurullah canım. Yani bizim babalar tabiatıyla biraz aynı kasa.
İnşallah. Aynı kasa şimdi tabii ki de aynı yerden gelmeler, aynı jenerasyon.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani öyle bir durum var.
Bizim kuzenlik durumu da enteresan. Biz yani takribi 28 senedir kuzeniz.
Ve 28 senedir nereden kuzen olduğumuzu hiçbir şekilde açıklayamıyoruz. Yani böyle bir
Ya aslında şöyle yani aslında kuzen değiliz ama kuzeniz.
kuzeniz yani böyle.
Yani öyle bir durum var. Ya şimdi akraba şeyleri biraz uzun olduğu için en kısa olarak kuzene bağlıyoruz yani.
Tabii tabii yani bana okey abi yani ben bu durumdan mutluyum yani.
Ya tabii ki de tabii ki de.
Seni bilmem.
Neyiz biz abi işte akraba nereden akraba? Kuzeniz lan işte tamam ve bitti mantığıyla.
Ben bu durumdan mutluyum ama seni bilemem yani arada biliyorsun kafanı kestiriyoruz falan.
Ya evet şöyle bir durum var. Şimdi Eren gerçekten başarılı bir yönetmen.
Estağfurullah daha gencim, başarılı değilim yani.
Evet, evet. <laughs> Genç ve başarılı. Evet, Rılı.
Rılı evet.
Evet, Rılı. Ya şimdi şöyle bir durum var. Özellikle hani çektiği filmler noktasında, işte diziler noktasında senaryo çok güzel, şey çok güzel ama oyuncular için pek hayırlı sayılmaz. Hani bunu söyleyebilirim bu noktada. Ya işte fay hattına düşenler mi dersin, boğazı kesilenler mi dersin, kafasına sıkılanlar mı dersin, işte iskelede unutulanlar mı dersin. Yani bu şekilde şeyler yaşanabiliyor.
Yani iskelede unutmakla fay hattını bir tarafa bırakırsam bunların hepsinin film icabı olduğunu söylemek lazım. Çünkü benim başıma şöyle bir şey de geldi. Biz anlatıyorduk böyle diziyi o zaman bir arkadaşımıza. Bir yönetmenimiz daha var bizim, Engin Gönül. Ege'nin işte kafasına sıktırdık, Erhan'ın boğazını kestirdik, kafasına sıktırdık, Ege'yi bıçaklattık falan böyle konuşurken bir kafedeyiz o zaman. Yan masadan bir ablanın korkulu gözlerle bana bakmakta olduğunu gördüm. Kadın kitlenmiş. Ablacım dedim dizi icabı falan ama Ege fay hattına kendi hatasından düştü. İmamı da evet biz unuttuk. Yani Yunus lakabı imamdır arkadaşım. Bir başkomiseri oynuyordu dizide.
Bu arada dizinin adını da söyleyelim.
Yani Gölgemdeki Şeytan.
<laughs>
Yani <laughs> pazarcılığımızı yapalım.
Evet, reklamını yapmayalım mı dizinin, değil mi?
Yani
Yani Gölgemdeki Şeytan. Evet. Ya dediğim gibi sadece o da değil. Yani enkazın altına da sokabiliyor. Hem kendi yönetmenini hem kendi oyuncusunu.
tabii.
Yani yapabiliyor bunları.
Oyuncuysan gireceksin abi yani sen orada arama kurtarmacıyı oynuyordun yani.
Tabii doğru.
Güzel kustun ama sonra.
Çok iyi kustum. Ben evet bunu yaşayacağımı hiç düşünmüyordum. Yani birinin bana abi çok güzel kustun diyeceğine hiç.
Değil mi değil mi? Sabahın altısında buradan Allah'ın boş verdiği yere gidip.
Evet çok enteresan bir setti. Ama güzeldi ya.
Eyvallah. Yani o film evet galiba bugüne kadar yapabildiğimiz en güzel işti yani.
Güzeldi güzeldi. Evet yani. Ya bir şey çekebiliyor ama yani dediğim gibi Eren'in projeleri güzeldir ama oyuncular için değil. Bunu açıkça söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve de şöyle bir durum var. Şimdi tabii ki de imkanlar biraz kısıtlı olduğu için set tabii tabii çulsuz prodüksiyon.
Çulsuz prodüksiyon.
Hani şey olayı da var hani setin her yerinde oyuncular her noktada çalışıyor.
Evet evet tabii rolü biten ışık tuttu ki sen bilirsin.
Tabii tabii canım o şeyde Ada abi <laughs>
<laughs> Yani.
Kamp feneriyle ışık verdiğimiz için.
Ama kabul et, eğlenceli bir kuzenim yani.
Tabii tabii canım, o noktada ben bir şey demiyorum yani. Bir de o ışıklar elimi yaktı, o da vardı. Gerçekten o da.
Ama seni uyardım yani, kırmızı kafaların kanatlarından elinle tutmazsın yani. Onu ben ilk başta getirir getirmez sete söyledim abi yani.
Ya şimdi şunu söylemek lazım. Bu bir refleks. Şimdi yere düşünce doğal olarak tutma refleksinde bulundum ve elim yandı. Yani
Düşürmedik bu arada. Böyle çok müthiş bir kahramanlık gösterdi. Yani set gazisi oldu biraz orada.
oluyor. Oluyor yani. Neyse.
Evet. Efendim belli bir konsept üzerine bir kanalınız var. Gerçi belli bir konsept üzerine dediğim şey ara oyun videoları da sıkıştırıyorsun, bir şey yapıyorsun. Tarih sever.
Ya şimdi evet, yani aslında kanalın mottosu belli. Oyun, kitap üzerine genellikle.
Evet, evet, evet. Bir de konfeti patlatma videosu meşhur.
Tabii. Pardon, evet. Yaşım 29-30'a gireceğim yakın bir dönemde. Şöyle bir durum var. Bu zamana kadar hiçbir zaman konfeti patlatamadım.
Evet.
O patlayabilen bir şey değil bence. Benim gözümde öyle gözüküyor. Ki 20 aboneye özel <laughs> videoda da görüldüğü üzere patlatamıyorum.
Evet.
Çok kötü. Bir de onu elimde dağıttıktan sonra elektrikler gidiyor.
Aa tabii tabii.
Evet, o kötüydü. Elimle tek tek hepsini toparlamak zorunda kaldım.
Böyle de şey bir insansın.
Patlamıyor. Vallahi patlamıyor. Aha da elik.
Efendim ben şimdi şöyle bir şey soracağım. Biliyorsunuz biz sizinle neredeyse her akşam kimi muhabbetler yaparız. Bunların ekseriyeti ister istemez sizin ihtisasınızdan dolayı tarihe gider.
Mutlaka.
Tarihe varır yani.
<laughs>
Öyle bir şey yapalım dedik. Biraz muhabbet şeklinde de olacak biçimde. Benim aklıma şöyle bir soru geldi size danışmak adına. Abi tarihteki en ilginç, en saçma, en tuhaf ölümler.
Ya şimdi evet, şu noktası var tarihin. Şunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Eski insanlar özellikle yüzmeyi bilmiyorlar. Yani bunu biz anlamış olduk. Özellikle de mesela bunun örneğini nereden verebiliriz?
Buyurunuz.
Mesela 3. Haç Seferi dediğimiz, yani krallar, imparatorlar Haç Seferi olarak da bilinen 3. Haç Seferi'nde
Buna özür dilerim. Buna neden krallar, imparatorlar Haçlı Seferi deniyor üçüncüsüne?
çünkü krallar, imparatorlar geliyor.
İlk ikisinde neler geliyor abi?
Onlar gelmiyor. Genellikle baronlar, lordlar, daha alt seviyedeki kişiler geliyor yani.
Ha. Ha, burada hani sanırım ilk ikiden bir şey elde edemeyince kralların hani el atma gibi bir durumu var. Ben doğru mu anlıyorum? Sen okuyucu anlatıyorum ama.
Yani evet, bir nevi yani çünkü aslında hani bir başarılı oluyor, iki de sıçıyorlar. Üçte <laughs> geldiğimiz zaman ise krallar, imparator.
Peki sonuçlar yani şimdi bir başarılı oluyor dedi.
Yani sonucu olarak ne elde ediyorlar? 2'de neyi elde edemiyorlar da 3'te ulan biz de gidelim biz olmayınca olmuyor gibi bir şeye varıyor bu adamlar.
La işte adamlar ilk seferde yani krallıklarını kuruyorlar, prensliklerini kuruyorlar. Yerleşiyorlar bir nevi yani. İkide ne oluyor? İkiyi neden düzenliyorlar? Bunu da bilmek lazım. Zengiler, bizim zengiler dediğimiz Musul Atabey'i gidiyor, Urfa'yı alıyor. Edessa, Urfa kontluğunu yıkıyor. Daha sonra ikinci Haç Seferi geliyor. İkinci Haç Seferi tamamen başarısız. Adamlar gelemiyorlar bile içeriye.
Gelemiyorlar içeriye derken.
Yani bizim bildiğimiz Levanten bölgesine gelemiyorlar yani. Doğu Akdeniz kıyısına, Kudüs'ün bulunduğu bölgeye.
Sebep niye peki?
Yeniliyorlar oğlum yani.
Ha.
Yeniliyorlar yani gelemiyorlar oraya.
Bir gazla çıkıp
Tabii tabii tabii. Yeniliyorlar, şeye gelemiyor. Anadolu'da Anadolu Selçuklularına yeniliyorlar. Üçüncüsü dediğimiz gibi bu sefer üzerinde düzenlenecek Selahaddin Eyyubi.
Aa.
Kudüs'ü alıyor. Üçüncüsü düzenleniyor. Haç Seferi'nin. Üçüncüsünde de işte Kutsal Roma Cermen İmparatoru. Bizim bugün Silifke çayı dediğimiz yani Mersin'in orada dediğimiz yerde ne oluyor adam?
Ne oluyor abi?
Atından düşüyor, boğulup ölüyor. Yani koca imparator ta Almanya'nın oradan çıkıyor, adam geliyor. Silifke'nin orada çayda boğuluyor adam.
Çayda atından düşüp boğuluyor mu?
Evet.
Abi ordu kaç kişilik?
Vallahi ordu sayısını tam olarak bilmiyorum ama kendisi şey yapıyor. Düşün yani.
Ya bir tane insan evladı da oradan çıkıp şey diyememiş mi yani? Ya şu krala bir yardım edelim.
<laughs>
Hani çünkü şöyle bir şey, geri dönersek mahvolacağız yani bu şekilde kral boğulduğu anlatamazsın yani.
Adam gola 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 diye gidiyor yani. Şöyle bir durum var. Bir tane işin şey kısmı boğulduktan sonra ordu geri dönüyor. Yani
Bir dakika şimdi yani çok, belki çok bölüyorum bu arada, beni şey yapabilirsin ama bunlar Haçlı Seferi'ne çıktılar, Silifke'ye kadar geldiler, doğru mu? Bir çayın üzerinden geçerlerken kralın dikkati bir şeye takıldı.
evet. Evet. Kral da değil, imparator.
İmparatorun, çok özür dilerim, İmparatorun dikkati bir şeye takıldı ve düşüp boğulmaya atında, aa bu ne falan derken hop dedi de atından düştü.
Aynen öyle.
Ve arkasında ordu var.
Evet.
Bu adamlar bu kralı kurtarmak yerine lan kral öldük ne yapacağız geri dönelim mi diyorlar.
Bir nevi.
Ben geri dönmezdim.
<laughs> Şimdi yol mesafe çok uzun. Düşünsene Almanya'dan çıkıyorsun abi. Silifke'ye kadar geliyorsun. İmparatorun boğuluyor. Şimdi bak normal bir kral ölse neyse ama imparator boğulunca tabii adamlarda bir moral bozukluğu oluyor yani.
Tüh gitti.
<laughs> Ya işte çok sıkıntılı bir durum. Yine de bahsetmiştik yine enteresan ölümlerden mesela. İşte yıkanmadığı için ölen Fransız kralı.
Kan.
İşte ne bileyim ben sıçmadığı için ölen İspanyol kralı gibi. Yani şöyle bir düşünce var adamlarda. Ben o kadar asilim ki kardeşim bir asil adam sıçamaz şeyi var adamlarda.
Bu ciddi ciddi bu sebepten mi sıçmıyor abi?
Evet yani. Evet.
Kaç yaşında öldü bu adam?
Vallahi tam olarak yaşını bilmiyorum ama dediğim gibi yaşlı değil. Onu şey yapmak lazım. Yani bu şekilde.
Bu fikir nereden abi?
Şey mi? Şey oluyor. Ya şimdi şöyle bir durum var.
Ya çünkü atıyorum işte 30 yaşında ölmüş olsa bu arkadaş 30 yaşına kadar illa bir sıçmış olması lazım yani.
Aha. <laughs>
Bir yerden sonra mı şeye?
Ya işte şey olayı var yani Avrupa'da bu kralların kendilerini işte 14. Louis'in kendini Güneş İmparatoru ilan etmesi işte bu tür gibi bir kendilerini ilahlaştırma durumu var ya, bir ilah sıçamaz boyutunda oldukları için adam en son bok yolunda ölme durumu var.
Tamam. Aa, bu da bok yolunda. Öbürü su yolunda.
Yani bu tür enteresan olaylar var. Tabii tarihimizde de var işte ne bileyim ben hamamda zevk-i sefa yaparken ölen padişahlar gibi tarzında yani. Onu mesela şeye çok atfederler. İkinci Selim'e atfederler onu. Kanuni'nin oğlu.
Allah Allah.
Tabii tabii. Nurbanu gibi bir kadın varken bu kadar zevk-i sefaya düşmesi de gerçekten enteresan o noktada.
Nurbanu gibi bir kadın derken
Yani şey gibi düşün hani Kanuni döneminde Hürrem, 2. Selim döneminde Nurbanu.
Nurbanu eşiydi.
Eşi değil tabii ki de yani hani Hürrem şeyin eşiydi de Nurbanu köle yine aynı şekilde. Ama etkili bir kadın. Hatta şöyle söylenir hani bizim Valide Sultan dediğimiz mevzu var ya hani tarihte.
Aha.
Nurbanu ile birlikte başlıyor. Hasek'in mevzusu Valide Sultan. Ondan önce kullanılmıyor diye biliyorum ben de.
Bir annelik şeyi mi valide burada?
Valide Sultan burada bir ünvan, makam gibi düşünmek lazım bunu.
Ya ne fark oluyor şeyden?
Ya bütün haremin yöneticisi oluyor bir nevi Valide Sultan.
Ha.
Ki siyasete de çok şeyler oluyor Osmanlı.
Yani
Bir Osmanlı'da biliyorsun bir de kadınlar iktidarı dönemi var.
Allah Allah.
Nurbanu'yla başlıyor işte Kösem'e kadar devam eden bir silsile var o noktada.
Anladım abi.
Cinsiyetçi olmayayım ama.
Yo, bunun cinsiyetçilikle bir alakası yok canım. Yani tarihte böyle adlandırıldıysa bu saatten sonra bir Social Justice Warriors meselesi buraya girmesin abi.
Yani öyle bir tabii tabii. <laughs> Ama
Yani şey diyemezler ya işte Osmanlı döneminden bahsettiğimiz bir şey. Düşünsene işte ya Valide Sultan diyorsun, ne kadar eril. Yani orada çalışmaz yani o. Evet efendim. Şey denedik yani bu sanırım tarih sever için de yeni bir konsept oldu. Şeyiniz ne? Konseptten siz memnun oldunuz mu? Çekerken eğlendiniz mi? Konuşanınızdan, konuştuğunuz adamdan memnun musunuz?
ya tabii deneme çekimi için fena değil.
Evet, fena değil. Kamerada arada atmasa diyorsun.
Tabii tabii yani.
Ne yapsın 8 sene oldu ya.
<laughs>
Ne 8'i 9 sene. Benle beraber yaşlandı abi.
Emektar emektar. Şey yapma yani.
Tabii tabii. Biliyorsun neler çektik bunlar yani.
Öf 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 öf.
Yani. Araba ışıklarını duvarlara yansıtıp oradan sizin üstünüze yansıtmalar.
Of ya. Neyse. Neyse efendim.
Bu haftalık konularımız böyle inşallah.
<laughs>
<laughs> Bir şekilde bitirmek lazım değil mi? Yani ya bunu...
Evet, yani buraya kadar siz de umarım sıkılmadan izlemişsinizdir diyelim yani.
<laughs> Yani klasik tarih sever çıkışını yapmayacağım o yüzden.
Klasik tarih sever çıkışı nedir abi?
Ben tarih severden Erhan Çetin bu yani.